Heh. Evet arkadaşlar. Şimdi bugün bir tane şey kayboldu. Yumurta. O yumurtayı bulmaya çalışacağım. Hop hop. Hadi bakalım. Güzel başlasın. Evet şimdi. Hı? Burada bir tane kağıt var. Acaba üstünde ne yazıyor? Beni giy. Yani şimdi ben bu üstümü değiştirecek miyim? Ha, ne değiştiririm. Bu üstümü değiştirip hemen geliyorum. Arkadaşlar çok şükür üstümü giydim. Hemen gide gideyim. La, bir dakika. Bir dakika bir dakika. Şimdi üstümü değiştirdim. Kırmızı tulum vardı. Bakın şurada oturdum. Değiştirdim. Maskesi burada mı? Kırmızı şeyim yok işte. Tulumum. Ha, top. Hı? Bir dakika. Oo, bila bila bila. Bir dakika. <coughs> Allah, ayağıma top geldi. Arkadaşlar. Son bir dakika hemen. Evet. Şu odaya bakalım arkadaşlar. Bu odada arkadaşlar televizyon açık. Kesinlikle ben açık bırakmadım. Hatırladınız mı? Bu odada kaykay videosu çekmiştik. beş ay önce. Aga be. Yani günler de hızlıca geçiyormuş. Arkadaşlar bu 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 bu, bu ne? Hmm. Doğru, ben silmiştim, hatırladım. Oyun oynamıştım, oynadıktan sonra da sildim. <laughs> Bir dakika, tam karşımda bir kağıt var. Ne yazıyor? Bir dakika, aç şuraları, aç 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 aç. Allah'ım ya, senin gibi yastığım ben ya. Yürü. Ne yazıyor okuyalım hemen. Az önceki gir şurada yazım yanlışı yapmış yazan kişi. Az önceki girdiğin odaya geri dön. Havlu adam bir vili vili yazmış. Arkadaşlar ben bir vili vili yapayım. Vili vili. <laughs> Vili vilimizi de yaptık. Az önceki girdiğimiz odaya geri gidelim. Evet, burasıydı. Hem de az önce şey demiştik. Kaykay videosu demiştik. Dur.
Ben şu kağıtlardan biraz daha bulayım, sonra size haberdar edeceğim arkadaşlar. Bak ya, şu kağıdı kaldırmayı unutmuşum. Ama olsun. Evet arkadaşlar. Kötü bir durum duydum. Aa, kötü durum demişken bir kağıt buldum. Hemen okuyayım arkadaşlar. İpucu bir. Yakın... Senin gibi yazarım ben. He. Yakınlarda yumurta kayıp ya. He, kayıp. O burada. Burada mı? Bunun içinde olabilir mi arkadaşlar? Çok garip değil mi yani? Bir sandığın üstünde yorgan. Şu kamerayı şuna tutayım. Görebiliyor musunuz? Ben şimdi bir elimi sokayım. Yok. Burada mı? Yok. Şurada hiç hiç. Hiç yok arkadaşlar. Biz nerede başlamıştık? Ya, ota, yatak odamda. Bir gidip oraya da bakayım arkadaşlar. Geldim. Şimdi. Uy. Yaşlılar. Benim benden daha rahat yok. Icardi size bir şey diyecek. Tut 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 tut. Icardi'den mi geliyor? Gidip bakalım hemen. Icardi sen mi söyledin? Söyle ha. Ne? Icardi söylesene. Arkadaşlar siz de bari şu dolaptaki. Hatta bakın oğlumun odası. Tut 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 tut. Aptal herif. Deli misin sen? Başladığın odada niye olsun? O zaman bu, bu buralar, burada başladıysan, pardon burada başlamadıysan burada olurdu. Burada başladın ya, burada hiç hiç olmaz. Ben dediğini anlamadım ama birazcık birisinin sesine benziyor da.
Bunun sesi mi acaba? Ha, doğru, Icardi'nin sesi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ha, ipucu birmiş. Allah. Top burada. Huh. Ben bir tane daha not bulana kadar geliyorum hemen. Gelip bu. Evet arkadaşlar, not bulamadım ama bu değişik şeyler buldum. Arkadaşlar top yerini değiştirmiş. Şuradaydı ya, gösterdim. Buraya gelmiş. Arkadaşlar bak. Hemen de hemen yerini değiştirelim. Mum. Arkadaşlar burada çorap var. Çorap mu? Neyse ben az önceki baktığım yere bir daha bir bakayım. Tam buradan girdik. Burada, aha, aşağıda bir sertlik. Seni aptal Icardi'm oğlum. Hemen Icardi'yi şu göstermeye gidelim arkadaşlar. Merhaba salak oğlum. Hani bulamazdım. Hani bak. Bu ne? Haşlanmış yumurta mı? Yine sinirimi bozdun. Bulabildiğin için seni tebrik etmiyorum. Kapat lan şu kamerayı, kapat. Kapatmıyorum lan. Bak oraya gelirsen seni fena yaparım. Gel. Gel lan. Gel, senden mi korkuyorum? Arkadaşlar bir poster yanıma gelecekmiş. Ben de bunu yedim. Ha. Huh. Neyse yumurtayı bulduk Allah'tan. Erovni gibi bir daha video çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın. Ben bir size bir şey göstereceğim. Hemen göz oraya gidip geliyorum. Evet, geldim bu odaya yine. Arkadaşlar. Şuna baksanıza, tam bir yıl önceki Tofi ve Moni sevdam. Şimdiki Moni Tofi sevdam artık düştü. Adamlar video atmıyor. Zaten Tofi'yi ben çok sık izlemiyorum. Ve bu. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun ve like atın. Seviliyorsunuz ve bay bay.